Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimize doyurucu, vitaminli, çok da lezzetli bir kahvaltı tarifi paylaşıyorum. Bunun için gereken malzemelerim rendelenmiş bir yemek kaşığı havuç. Havucu kavurmamıza gerek yok. Çiğ kal, daha da çiğ kalmasını istiyorum, vitamini ölmesin. Bir adet de yumurta, köy yumurtası olursa çok da güzel olur. Bir tatlı kaşığı da labnem var. Güzelce karıştırıyorum. Kıymalı havuçlu omlet diyebiliriz ismini. Çok da lezzetli oluyor ve bebeğiniz onu yiyor. Yediği zaman da karnı acıkmıyor. Bayağı tok tutuyor. Ve ocağa bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bir tatlı kaşığı da ince bebek kıymam var. Kıymamı da güzelce eziyorum ve kavuruyorum. Mümkünse bayağı kıymanızı ezmenizi tavsiye ederim. Kolaylıkla yutabilmesi için. Ben bu menüyü şu an yedi buçuk aylık bebeğime hazırlıyorum. Yani yedi ay üzerindeki bebeklerimiz rahatlıkla yiyebilir. Yani iki yaşına kadar rahatlıkla arada yapabilirsiniz. Ve kıymamı çok az tatlandırmak istiyorum. Çok az miktarda tuz ilave ediyorum. Çok da tatsız olmaması gerekiyor. İştahını biraz daha açmış olur çocuğun. Karıştırdığım yumurta, havuç, labneli karışımımı döküyorum. Ve kaşıkla ezerek, sürekli karıştırarak, ezerek pişiriyorum. Çok kısık bir ateşte. Yüksek ateşte pişirdiğim zaman e, sertleşir ve bu da e, bebeğin e, yutmasında zor olur. O yüzden yumuşacık pişmesini istiyorum. O yüzden sürekli karıştırıyorum. Bunu ben bebeğime e, kaşıkla verdiğim zaman çok rahatlıkla yiyebiliyor, çok rahatlıkla tüketebiliyor, e, çok da rahat yutabiliyor. Bu yüzden sürekli karıştırarak kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ediyorum. E, içerisinde havuç çok ince rendelediğim için e, vitamini ölmüyor ve çocuklar için çok da faydalı havuç. Afiyet olsun bebeklerimize.